Olur ya, yağmur biter, kısraklar köpük saçar. Sardunyalar kapanır, güller mevsimi yeter. Olur ya gök yarılsa senden uzağa kaçar. Menevişler taranır yağmurlarda, olur ya. Aydınlık günler bekler, dünler geçti bizlerden. Tohum toprak sizlerden, kaç yağmur kesemizden. Bırakmaz ensemizden, bakarsın meyve verir toprak ana, olur ya. Anlar dünün ve günün hepten armağanıydı. Akan sularda içtik, saat an sağanağıydı. Takvimlerde bir hiçtik, yasak yollardan geçtik. Hiç dönülmezlerdeyiz, görüp baktık, olur ya. Kıyametler kopsa da dik fidanı sevinçtir. Tatmasan da sevdanı sorma, ağır bir vinçtir. Sil defterinden gitsin aşkı hiçe sayanı. Belki bir gün mutluluk aydınlatır dünyanı. Etrafına yansıtır kalbin, aynı olur ya.
Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var demiştir Yahya Kemal. Yasaklı sevdalar ar, bitmez sonsuza kadar. Bense taşıyan hamal, belki, belki anımsamazsın zerre kadar. Olur ya. Şiir namlularından atılırsa kıtalar, serzenişler bitince kol gezinir hatalar. Bir gün bitse hülyalar, dalgalar mumyalanır, uzanırlar karalar. Sen de ben de bitersin belki bir gün. Olur ya, olur ya.